Derler ki unutmalı, zamanı bırakmalı, nasıl olsa sarılırlar bir gün. Ama benimki aşk değil, sen gibi taş değil, benimki kalbime sürgün. Derler ki unutmalı, zamanı bırakmalı, nasıl olsa sarılır yağlar bir gün. Benimki aşk değil, sen gibi taş değil, benimki kalbime sürgün. Dı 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 dı. Küçücük bir kalpten sana acılar, dünyalar sana bir ışık. Ama ben seni çok, ben seni çok, çok sevdim. Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yağlar bir gün. Benimki aşk değil, sen gibi taş değil. Benimki kalbime sürgün.